Merhabalar Asuman Hanım. Bize e, kısaca anlatır mısınız?
Evet.
Mirkelam niye Asuman diye bir şarkı yaptı? Neden icap etti Asuman diye bir şarkı yaptı?
Şimdi şöyle. Ben kendisiyle bundan yaklaşık dört sene evvel tanıştım. Çok güzel bir e, şarkıcı olduğunu, insan olduğunu düşünüyordum kendisini, fakat değilmiş.
Ne yaptın Asuman?
Bir tane eski yetmiş üç model L P G'li bir arabayla geldi. Egzozu patlak bir arabayla geldi. Bindim oturdum, arabanın içi bir pis koku. Koyun mu taşımış, ne yapmış? Pis leş koku var, anladın mı arabanın içinde? Mandıra gibi kokuyor araba, affedersin. Mandıra, bildiğin mandıra. Ayol dedim, ne yaptın sen bu arabada böyle dedim. Spordan yeni geldim dedi. Aa dedim, terleyince demek ki böyle mandıra gibi kokuyorsun dedim, şarküteri gibi. Ayol gidiyoruz ikinci köprü yolundan, git Allah git, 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 mandıra gibi arabanın içinde git Allah git. Bana bunaltı geldi. Sağda durdu, bir ara arabadan tekir tukur sesler sağa yanaştı durdu. Dedim bu bana tecavüz edecek tam karayolunun yanında, bir korktum, panik. Gaz spreyim vardı, çıkardım, pıs diye gaz spreyi sıktım bunun suratına.
Ne yaptı o zaman?
Gözleri kapandı, ağladı yarım saat, kıvrandı yere, bayılttırdım o gaz spreyi. Niye dedi Asuman yapma dedi, Asuman yapma dedi.
Yak bir pansuman.
Beni yani iğrenç İzzet'in yerine diye bir yere götürdü. Yine çayları markayla aldık. Yeşil marka çıkardı cebinden, dört beş tane çay kahve aldı. Pis masalara.
Ne kadar ayıp.
Bindik, neyse efendime söyleyeyim. Benim evime geleceğiz dedi. Nerede dedim, Kemerburgaz. Yok dedim be. Yok dedim. Ta Kartal'ın o arka Soğanlı'nın oradan Kemerburgaz'a kadar iki buçuk saat yol gittik. Ben zaten arabada uyudum, kalktım. Hiç ne sıfır libido. Sıfır libido. Aura sıfır, libido sıfır. Ben neler planlamıştım ki onunla ilk şeyini. Neyse girdik bunun evine. Ay her yerde kuş boku böyle pislik, kuş pisliği. Her yere kuş pisliği.
Evin içinde.
Evin içi.
Allah Allah.
Ayol elimi atıyorum yapış. Oraya atıyorum kuş pisliği. Buraya atıyorum kuş pisliği. Sehpanın üzerinde bir martı, televizyonun üzerinde bir güvercin, öbür tarafta iki serci, orada iki bölü bir, bir tane saksan tavus kuşu geldi içeride. Tıs diye kuyruklar. Ev hayvanat bahçesinin kuşlar bölümü gibi affedersin. Manyak kuş fetişi bu. Hepsini girdi evin içine, hepsini teker teker gagalarından öptü, ağzından besledi. Suyu alıyor ağzına, kuşlar böyle yapıyor. Kuşlar gelip buradan içiyor. Pislik dedim, ay ben bu adamı öpeceğim.
Yapma Asuman.
Ay bir bağırıyorum, oy oy dedim, gel dedi, buradayım falan, içeriden bık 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 bık. Kuşun ayağına basıyor oradan, bir şey yapıyor. Bir gittim içeri, kuş tarıyor, kuş tarıyor. Lan kuş taranır mı? Kedi mi kuş? Ayol kendini bilmez. At mı bu tımarlıyorsun? Kuş bu. Kanadının tüyleri zaten aynı yöne durur bunun. Nereye tarıyorsun? Kıtık mı olacak? Tüyler birbirine mi girecek? Ay yok illa gel dedim artık yeter.
Neyse ben bunu gittim boynundan falan bir öptüm. Bir, bir ağzıma pis tat kaldı. Bunun boyun tarafını öpünce bir tat kaldı. Bunun boynundan terler fışkırıyor.
Ne yaptın Asuman?
Onun saçları ekme biliyorsun.
Evet, kendisi.
Ekme. Kendi saçı aslında ama. Yani transplantasyon dediğimiz onun vücut çıkardı. Şöyle anlatayım. Çıkardı üstündeki boğazlı bir triko vardı. Çıkardı boğazlı trikoyu. Ay bir tane daha var. Dedim iki kazak üst üste mi giyiyorsun dedim.
İki kazak mı giymiş?
Terlersin dedim. Adam bir başladı, ne demek istiyorsun Asuman, yapma Asuman falan. Ayol dedim çıkar o kazağı da. Hayır meğer kıllı tüylü kıllı bir şeymiş. Buradan da böyle jilet gibi keskin kesmiş bunu. Boğazlı kazak gibi duruyor. Adam önünü dönüyor, kıl arkaya dönüyor. Kollar da burada bitiyor.
İnanılmaz bir kıl var.
İnanamadım dedim, kıl olamaz bu. Dön sırtını dedim. Döndü, sırtta şu kadar boşluk.
O neymiş?
Buradan alıp kafaya koymuşlar işte sırttan. O boşluğu doktor kazımış kafaya yapıştırmışlar.
Sırtından almışlar yani.
Sırt kılı tabii bunun saçı.
Kalbimi kırdın.
Kollarını açtı dedim, atlıyor artık yatağa. Aa, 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 aa diye adam bağırıp kanat çırpmaya başladı. Dedim aa ne yapıyorsun? Dememle yatağın etrafında koşmaya başladı. Yatağı ortaya koymuş. Şey sapkın.
Dört tarafı boş.
He, dört tarafı boş, dördün etra- yatağın etrafında koşuyor. Koşarken de bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm şarkısı söyledi. Vurdu kapıyı, çıktı gitti.
Kalbimi kırdın.
Masaya oturduk biz. Efendime söyleyeyim, bu benim sağıma oturdu hemen. Bana hemen kolunu attı dedim, çek o ellerini benden. Hemen o karşımda bir baktım, karşımda böyle saçları uzun İskoçya kralı gibi bir adam, İskender Paydaş. Çipil çipil masmavi gözler. Ha bir ara şey vardı T R T bir'de, hatırlıyor musun? Ee, bir Aslan Adam Vincent.
Evet evet.
Rezervuarda yaşardı.
Evet hatırlıyorum.
Onun gibi bir adam. Tam tıpkısının aynısı Vincent ayol. Ay ben bunu gördüm, bir içime suları eğirdi. Hemen libidom kabardı. Azdım tabii. Az önce ben buna ilgi gösterdim. Hemen böyle bardağın kenarını böyle böyle dudağımla böyle böyle yapmaya başladım. Çakozladı bir şeyler. Kaş göz yaptım. Gel dedim, gel. Lavaboya dedim.
Bu lavabo.
Bu lavabo. Böyle bunu. Gel. Gel dedim. Gittik lavabonun önünde beni bekliyor. Girdim ben bununla öpüşmeye başladım. Ama bir öpüş, French diye tabir edilen. Ay yani havada öpüşüyoruz. O sırada kapıyı bir açtı, bu girdi. Göz göze geldik.
Yakalandınız.
Yakalandık, bizi bastı. Yapma Asuman dedi. Yapma Asuman dedi. Bağırdı bana. Bağırmasıyla ben tabii hemen hani hamleyi anlayan bir kadınım ya. Bağırmasıyla ben döndüm buna kafayı bir oturttum bunun alnının çatına, bunun kafayı bir kodum buna. iki seksen tak diye yere uzandı. Yap bana pansuman dedi.
Yap bir pansuman.
Bana bak.
Kokoreç diye şarkı yaptın. Kokoreç yemekten artık için dışına çıkmış, beynin kokoreçe dönmüş. İnce bağırsağa dönmüş beynin. İlişkide yaşayamazsın sen. Terli diye şarkı yapıyorsun terleyince. Koşacağım diyorsun, bu yüzden her gece beni yapıyorsun. Dayak yiyorsun, asuman pansumanı yapıyorsun. Tavla oynarken tavlayı yapıyorsun. Hiç yaratıcı değilsin. Affedersin. Tuvalette şey yaparken aklına şarkı gelse ne diye şarkı yapacaksın merak ediyorum.
Kalbimi kırdın. Yap bir pansuman.